Evet, mantık sorusuyla beraberiz. on altı kareden oluşan aşağıdaki gibi bir oyun kağıdında oynanan elmas arama oyununun kuralları şöyledir. Oyun kağıdının bazı karelerinde birer tane elmas gizlenmiştir. Oyunda gizlenen elmaslar oyun kağıdının bazı karelerinin içine yazılan sayılarla bulunmaya çalışılmaktadır. İçine sayı olan karelerdeki sayılar o karenin komşusu olan sağındaki, solundaki, altındaki, üstündeki ve çaprazındaki karelerde bulunan elmasların sayısını vermektedir. İçinde sayı olan karelerde elmas bulunmamaktadır. Karelerde verilen sayılar elmasların yerini kesin olarak bulmak için yeterli olmayabilir. Bu durumda elmasların yerleri için birden fazla olasılık vardır diye söylemiş. Şimdi örneğimize bakıyoruz. Örnekte iki, dört, üç ve iki sayısını vermiş. Oyun kağıdında verilen sayılara göre gizlenen elmasların yerleri aşağıdaki gibi olabilir. iki, dört, üç, iki yazdım ben. Bakıyoruz. bir, iki, evet iki için, dört için sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine üç için sayıyorum. bir, iki, üç, iki için de bir, iki. Yani bu ihtimal de olabilir. Yine iki için bir, iki, dört için bir, iki, üç, dört, üç için bir, iki, üç, iki için de bir ve iki. Evet, bu bilgiler ve örnek ışığında sorumuza geçiyoruz. Birinci soruda diyor ki gizlenmiş olan elmas sayısı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burada en az bulabilmek için elmasları iki sayı için ortak kullanmam lazım. O açıdan bakacağım olaya. Öncelikle bir için diyorum burada bir tane elmas olsa bir, evet. Bir de buraya yaptık. iki, evet, şart sağladım, evet. Yine ikisi ortak kullansın, arasına bir elmas daha yazdım. Ne oldu? Ee, üç için bir, iki. Bir de buraya yazarız. üç için de bir, iki, üç. beş için bakıyorum. beş tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Bir tane de buraya yaptık. beş. En az olması gereken elmas sayısı beş. Farklı ihtimaller de olabilirdi. Mesela şu şekilde de yazılsa yine aynı durum oluşurdu. bir, iki, üç yazardık. Ee, yine aynı şekilde buraya bir tane beşinci buraya gelebilirdi. Evet. Bir tane de buraya yazdık. beş için bir, iki, üç, dört, beş şartını sağladı. üç için de bir tane burada olabilirdi. Ortak yapmamış oluruz. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı yani daha fazla. Bu ihtimal artırılabilir. En az dediği için benim sorumun cevabı o ilk yazdığım durumdaki beş olacaktır. Evet, geçtik ikinci sorumuza.
Bir yine vermiş e, ifadeyi, demiş ki A'da elmas vardır, B'de elmas vardır, C'de elmas vardır. Hangileri doğrudur onları bulalım. Yine ihtimallere bakıyoruz. Öncelikle e, bu burada dört için düşünelim. Bu dört tane elmas olması gerekiyor. Bu dört yapabilmem için bir, iki, üç, dördüncüyü mecburen A'nın bulunduğu kutuya yazmam lazım. Evet, geldik buraya. Yine bu dördü sağlayabilmesi için bir, iki, üç ve dört. Bu dört için de sağladık. üç için bakıyorum. Burada bir, buraya yazarız iki. Bir tane de buraya yazmamız lazım. üç şartında sağladık. dördü de kontrol edelim. bir, iki, üç ve dört. Yine üç için bakıyorum. bir, evet, üst çaprazı. Soluna baktık yine iki, üç burada. Sakın B'ye yazmıyoruz. Yazarsak yanlış olur. Üçüncüyü de zaten bu alt köşeden. Yani B'de yoktur. Boş. Geldik C'ye. Yine bir. bir için altında var. Yine üstünün boş olması lazım. B'de de olması gerekmiyor. Yine buna göre A'da elmas vardır. Doğru. B'de yoktur. C'de yoktur. Bunlar yanlış olacak.